Herkese merhabalar. Hi everyone, fucking the game, the boss, the murder in the Carter. You is speaking. Is the last the game, the President Carter is fucking Donald Trump. Yeah, fuck me. <laughs> Okay. Arkadaşlar selamlar. Bugün League of Legends'ta dostum Caner'le işte çok beklediğimiz, benim daha doğrusu beklediğim harbi Hard Prime'le birlikte güzel ve keyifli bir LoL yayınıyla karşınızdayız. Kanka hangisinde şu an şeysen onu yapalım. Yani nasıl istiyorsan. Yani şu an Victor canın çekiyorsa.
Dostum Caner'le işte çok beklediğimiz, benim daha doğrusu beklediğim harbi Hard Prime'le birlikte güzel ve keyifli bir LoL yayınıyla karşınızdayız.
Bakalım, kontrol ediyorum yayınımı da. Çok güzel.
Kanka hangisinde şu an şeysen onu yapalım. Yani nasıl istiyorsan. Yani şu an Victor canın çekiyorsa.
Bu arada evet sola geldi. Sen istek ne? Senden ne istiyorsun? Mesela Shen mi oynayayım? Hani solon olarak tercih. Tamam kankacığım. Sen de istediğin gibi takılabilirsin. Caner'i tanımayan tanıtayım Caner'i. Şu an zaten müsait olmadığı için konuşamıyor kendisi dostum. Caner bilmediğiniz bir yaşta, bilmediğiniz bir kentte, bilmediğiniz bir hayat yaşıyor. Gayet sevimli, efendi, usturuplu, saygılı, harbi dost, harbi kardeş, harbi kardeş. Yani o kadar denememe, test etmeme rağmen hiçbir götlük bulunmayan özünde çok iyi bir kardeşimdir. Caner'e laf edilen laf benim namusuma edilmiştir. O benim namusum, o benim gerçekten gerçek kardeşlerim. Gerçek kardeşlerim dediğim, onun kardeşi de benim kardeşim olduğu için gerçek kardeşlerim oluyor. O yüzden fazla takılmana da gerek yok bu konuda, bu hususta diyorum. Büyük ihtimalle Shen oynayacağım. Şu ürünleri bir ayarlayayım. Buraya bir Yone de oynayabilirim duruma göre ama. Sanırım ADC Vayne alıyor kanka, değil mi? Büyük ihtimalle. Bayağıdır ben de Yone oynamıyorum. Bir Yone oynasam güzel olur. Açılmış olurum. Elim de çok soğuk, haberin olsun kanka. <clears throat> Kardom kendini tanıtma fırsatı bulacak inşallah. Şimdi değil de hani müsait bir zaman diliminde kendi ses tonuyla, kendi samimiyetiyle, kendi sıcaklığıyla umarım siz de onu tanır seversiniz. Ben tanıttım da sen kendine tabii ki de kendi ağzından daha seksi tanıtırsın dostum. Öyle düşünüyorum. Bu arada Bu hiç olmadı. Kanka Nasus'a karşı ne alayım? Jax mı alayım? Garen mi alayım? Shen mi alayım? Yone mi alayım? Şimdi Yone alsam geride duracak. Hiç sevmiyorum. Bir de Bel'Veth'ten gank yersem counter pick olurum. Shen alsam ayrı bir hikaye. Şimdi buraya her türlü unblade oluyorum. Yani araya girebilecek bir şampiyon lazım burada. Kitle kontrol yapabilecek. O yüzden direkt Shen kilitliyorum abi. Hiç riske atmıyorum burayı. Şuradan da hemen rünümü ayarlayayım. Kısa bir zaman diliminde. Hortlağın pençesi, tahrip. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Ve böyle ve böyle. Okey. Rünümüz tamamlandı. Bir de ışından aldım. Devam ediyoruz. <coughs> Çok affedersiniz. Engel olamıyorum. Lanet çapşura. Kanka artık şey yapıyorum ya. LoL'de direkt 720p çekiyorum. 720p olunca 40 MS'te falan böyle YouTube yayınını, yani LoL YouTube yayınını. Teşekkürler kankacığım. Yani gayet stabil yapabiliyorum. Böyle. Yani elimizdeki internet bu olduğu için biz de elimizden geldiğince iyi sergilemeye çalışacağız inşallah. Oyunculuğumuzla. Çünkü TR'de biliyorsunuz internet büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı yani. Çok büyük sıkıntı. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Karmaşa içerisinde bocalayıp duruyorsunuz yani. Biraz problemli açıkçası. Ben 4444 bitrate verecektim de. Şimdi dedim 6000 vereyim. Belki daha iyi olur. Ama ayarları değiştireyim diyeceğim de bu sefer yayın kesilecek. O yüzden hiç kesmeyeceğim. Direkt başlayacağım yani. Hani 50 de olsa bu oyunu oynayacağım yani 50 MS'de. Eğer 4400 bitrate verseydim zaten 39 ile 35 arası bir MS alacaktım. Artık çözdük yayıncılık işini ve artık OBS kullanıyorum. OBS dışında hiçbir yayın aletini Nvidia GeForce Now'da dahil kullanmak dahi istemiyorum. Çünkü sıkıntı çıkarıyor bana Nvidia GeForce. Yazılımsal hata çıkarıyor. Acayip değil mi? Nvidia gibi bir firmanın bir hata vermesi. Bu arada Caner kanka seni de bilgilendireyim. En son GameForce Ready güncellemesini ben indirdim Nvidia'nın. Güncelleme gelmedi. Acayip bir biçimde. Ya bildiğin güncelleme gelmedi. Yüklüyorum, indiriyorum ama yükleme yapmıyor. Diyor ki indirme hatası. Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Yok. En son kendi sitesine girdim. Kendi sitesinden Nvidia GeForce Now'ın en son sürümünü indirdim. Hani indiremiyorsun yani. Hani yazılım anlamında bu kanatta ilk defa bir sorun gördüm. Zaten en son 27 Ekim'de güncelleme almış. Herhalde 15 güne bir mi güncelleme alıyor bu GTX kartlar bilmiyorum yani. Neyse diyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Umarım böyle hard bir ping girmez. Zaten safe oynayacağım. Zaten Nasus'la farmlaşırız böyle. Öyle takılır gideriz. Gideriz yani. Oo, 70'lere yükseliyor. Ya neyse, geçen bayağı bir böyle 250-300 lira yükseldi MS. Ondan iyidir yani. Onda hiç oynayamıyorsun. Kanka bence bak bende, sende 4 tane global kitlesel kontrolümüz var. Senin ultin, benim E skillim falan filan. Ve tabii ki de Varus'un da ultisi var. Onu da hesaba katalım. Aa yapma. Ping çıkma oğlum. Zaten ben last hit yapacağım. Fazla aksiyona girmek istemiyorum. Çünkü Nasus bu iş hiç belli olmaz. İyi oynayan bir Nasus gelir. Sıçmayalım.
Amaçlarımız aynı.
Evet, ufaktan bir takaslara girdim gibi.
Bu arada müzik katmıyorum. Çünkü YouTube telif veriyor. Acayip değil mi? Caner bana biri geliyor mu kanka? Ona göre bu nasıl kesebilirim. Evet tamam. Thank you. Thank you baby. Evet bana biri geliyormuş. Ah ne oluyor? Ya ben senin var ya cidden oynayacağın oyunu ya. Bak beni işaretliyor kanka ya, ben ne yaptım? Ben ne yaptım sen orada ölürken? Ben ne yapmışım? Kanka ben önce buna geleyim sonra sana geleceğim. Geldim sana kanka. Oynayacağım mı? Oynar mısın? Kanka oynasana. Kanka ne yapıyorsun? Oyna. Lan senin mananı görmedim ya. Of. NT.
Karanlık çöktü.
Kanka hafif ping var ya. Ama ne yapayım, daha bu yayını bozmam. Öyle ya da böyle oynayacağım yani. Ne yapayım? Mecbur. Şaka gibi ya, değil mi? Bitrate olayı kanka ya. Bitrate'i doğru verdiğin zaman mesela 4444 verdiğinde 720p'de 30 ms alıyorsun mesela oyun boyunca veya 35. OBS, YouTube var ya, YouTube tam bir kanser ya. YouTube'da upload'ın yani 8'in üstü olmalı kesinlikle. YouTube yayını yapacaksın. Acayip ya. Twitch'te öyle bir şey yok. Niye? Twitch Cloudflare sunucularını Türkiye'ye bağladığı için. Aradaki tek fark bu yani. Olay bu.
Ona rağmen iyi last hit atıyorum ya.
Dengeyi bul. Amaçlarımız
Kanka. Dikkat et dedim. Abi Hecarim satıyor ya. Bizim beraber oynadığımızdaki o Dramatic Queen hiç değişmemiş.
dengeyi koruyor.
Oyna ona, oyna ona, oyna ona, oyna. Yat aşağı. Bak bak Vayne'e bak. İzle izle Vayne'i. Abi adam oynadı ya Victor ya. Helal ya. Boynuma dola kanka. Boynuma dola aşko.
Tartışmasız.
Arkadaşlar müzik katmıyorum. Sebebini söyleyeyim. Müzik katamıyorum abi. Müzik katınca az bir şey bile açsam telif yedirtiyorlar ya. Ne kadar saçma bir şey. Telif yiyince de mesela diyelim 5000 tane şeyiniz oldu. Aboneniz. O video telifli olduğunda bir de telif puanı diye bir olay var YouTube'da. Telif puanınız yükselince siz ileride para kazanma olasılığınız da bayağı bir düşüyor. Ya oğlum şu an beni alamam. Ben güçlüyüm. Çünkü niye?
Hedef belirle.
Anca öyle dürtersin yeğenim. Az önce bana girdi kanka. Ebesininkini görünce nasıl bir geri çıktı. Dedi bu adam sıkıntı. Bak beni slowluyor. Geliyor minyona Q atıyor. Şaka mı lan bu?
Vurmadan
Base'ini bozdum. Aptalsın Nasus. Gayet de güzel bozdum. Kanka 36 saniye var ultime. Çok güzel. Solo'da bir kill daha aldık arkadaşlar. La geleceğim mi? Baga. Tam bak bagasın. Tam bir baga. Evet. Kontrol totemimizi aldık. Kanka. Ne yaptın? Işından mı attın? Okey.
Dengemi koruyor.
Yani atlayabilirim. Bak ölecek bu mal ya. Baga Caneyo.
Adımlarına dikkat.
Ultim hazır. İstediğin professional action dalabilirsin sen. Anladın ben. Okey to. De faker faker. Anam faker, babam faker.
İşte gidiyor.
De baba anam faker, babam faker ha. Valla faker ha. Valla faker ha. <laughs> Ya var ya aşağıya bakacağım diye öldüm kanka, şaka gibi. Zaten MS 83'e yükseldi. Ne yapsam, durdursam mı? Durdur.